İstanbul'un tarihi sokaklarında büyümüş, güzelliği ile herkesi kendisine hayran bırakan Zeynep Demir. İstanbul'un en köklü ailelerinden birinin tek varisi olan Emir Selimoğlu. Ünlü iş insanı Haldun Selimoğlu'nun tek erkek evladı olan Emir, gelecekte tüm şirketleri idare etmesi için özel olarak hazırlanır. Emir'in evleneceği kızı bile babası seçmiş ve tüm hayatı babası tarafından kontrol edilmekte. Emir şirketin projelerini incelemek için Zeynep'in çalıştığı kafeye gelir ve aralarında kelimelerle anlatılması zor olan, sarsıcı bir çekim olur. Bu şehirde imkansız diye bir kelime varsa o da bu ikilinin hikayesidir. Aşk, tutku ve adalet yüklü sahneleri ile İstanbul'un En Güzel Kızı yakında sizlerle.